Altında yükseliş sürüyor. Gram altın dört bin altı yüz seksen liradan işlem görüyor. Altındaki yükseliş acaba devam edecek mi? Merak ediliyor. A Haber muhabiri Aslı Bilger Kutludağ ve konuğu bizlerle.
Evet, özellikle sizler de belirttiniz, altının gram fiyatı şu an itibariyle dört bin yedi yüz liraya kadar neredeyse yaklaşmış durumda. Peki bu yükseliş devam edecek mi? Bugün tabii yükselişte olduğunu söyleyelim tekrar altının. Ekonomla konuşacağım. Doktor Can Cılız bizlerle birlikte, altın piyasaları uzmanı. Efendim şu anda dört bin yedi yüze yaklaştı. Bundan sonrası ne olur? Beklediğiniz açıklamalar, gelişmeler var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, altın şu an dört bin yedi yüzü geçti, dört bin yedi yüz yirmi beş gram fiyatı. Bu altın onsuyla alakalı bir durum. Tabii dolar T L'de de bir artış var. Bu da yukarı itiyor bu fiyatı. Şimdi şöyle söyleyeyim, altının onsu yukarı doğru ivmesi devam edecek. Bugün mesela akşam saatlerinde Fed yetkilisi Kashkari'nin açıklamaları var. Faiz oranı ile ilgili, Amerika'daki faiz oranlarının indirilmesi ile ilgili Amerika yönetiminin biliyorsunuz bir baskısı var. Tabii Fed bunu daha uzun bir zamana yaymaya çalışıyor ama açıklanan veriler, işte işsizlik oranları, enflasyon oranı, tarım dışı istihdam gibi veriler, Amerika'da açıklanan veriler Fed'i sıkıştırmakta, faiz oranını düşürmekle alakalı. Tabii bu, bu da e, altın onsunu ters korelasyon olarak yukarı taşımakta. Altın onsu ne olur diye söylemek gerekirse üç bin altı yüz üç bin altı yüz elli bandını bu ay içerisinde ya da önümüzdeki ay içerisinde zorlayacak. Geçerse dört bin bandına doğru ilerleyebilir ama bu kesin bir şey değil. Benim insan, hani yatırımcıların şuna dikkat etmesini istiyorum. Borçlanarak altın almasınlar kesinlikle. O bir kesin, ya da bankadan kredi çekip de altın almasınlar. Belli bir yatırımlarının, gelir kaynaklarının belli bir kısmını altına ayırsınlar. Ve bunu da zamanla ev olsun, tarla olsun bu tarz şeylerde değerlendirmek üzere. Yani altın yükseldi, satayım, daha düşükten alayım tarzında bir e, yatırıma girmesinler, zarar etme olasılıkları yüksek. Altın demin de bahsettiğim gibi uzun dönemli bir yatırım aracı. üç tane toplantı var. Bir on yedi Eylül, yirmi dokuz Ekim artı on iki Aralık'ta Fed'in üç tane toplantısı var. Bu toplantıyla paralel olarak altın onsu hareket edecek. Ve tahmin edilen bütün diğer Avrupa'daki bankaların, Amerika'daki uluslararası bankaların tahminleri hep altın onsunun dört bin dört bin beş yüz bandında olacağı yönünde.
Peki dört bin dört bin beş yüz bandında olursa grama yansıması nasıl olur?
Tabii e, şöyle söyleyeyim, dört bin dört bin yüzde otuz üçlük bir artış olur. dört bin beş yüzden hesap edersek aşağı yukarı altı bin lira civarında gelebilir. Ama
Yani yıl sonuna kadar altı bin lirayı bekliyorsunuz.
bu yıl sonu değil, iki bin yirmi altı iki bin yirmi yediye doğru da olabilir. Bu yıl sonu da olabilir. Bakın kesin bir tarih, kesin bir rakam vermeyelim.
Sadece şunu söylemek istiyorum. Altının fiyatının yukarı yönlü olacağından emin olabilirler.
Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Yayın süremizin sonuna geldik. Doktor Can Cılız bizlerle birlikteydi ve özellikle altının bundan sonraki süreçte artabileceğini fiyatlarının söyledi ve önemli toplantılarında Amerika'da gerçekleşeceğini hatırlattı diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.